İstikamet neresi? Rumkale! Türkiye'nin en büyük cam terası Rumkale Cam Teras'tayız. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak mahalle sakinlerimizi Rumkale Cam Teras'a getirdik. Şimdi bakalım Rumkale Cam Teras hakkında düşünceleri neler?
Gerçekten büyüleyici. İlk defa geliyorum Rumkale Cam Teras'a. İlk söylentilere bakarak dedim ya hani korkuyoruz falan işte ne bileyim böyle bayağı bir şey anlattılar ama alıştım yani, çok güzel. Manzara süper. Gerçekten diyecek kelime bulamıyorum. Tek kelimeyle şahane.
Ben buraya ilk girdiğimde çok büyülendim. Çok güzel bir ortamdı. Çok teşekkür ederim Büyükşehir Belediyesi'ne.
Her gün 200 tane vatandaşımızın Rumkale'ye gelmesine olanak sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Osman Toprak'a çok teşekkürlerimizi sunarız. Gaziantep halkı olarak böylesine muhteşem bir manzarayı, böylesine muazzam bir yeri herkesin gelip görmesini, bu gezilerimize katılmasını isteriz.
Biz Almanya'dan Rumkale'ye geldik. Burada çok güzel, çok seviyoruz. Cam terası gittik, manzara fıstık gibi, çok güzel.
Gaziantep çok güzel.
Akyol Mahallesi sakinleri olarak cam teras gezisinden sonra şimdi Rumkale'nin muhteşem manzarasıyla muhteşem manzarasında iç içe geziyoruz. Bu gezimizde bizim yanımızda olan Sayın Fatma Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'e çok teşekkür ediyoruz.
Gece saat 4'te Almanya'dan geldim. Arkadaşlarımın ve ailemin sevisiyle Rumkale gezisine geldim. Çok memnun kaldım. Çok güzel. Yani herkese tavsiye ederim. Gelip görmelerini isterim. Bu organizasyonu yapan belediye başkanımız Fatma Şahin'e çok teşekkürler ederim. Gerçekten çok süper bir gezi oldu.